Merhabalar ben Nör. Şimdi bacağım kırık dediğim gibi. Uzun süre sonra bilgisayarın başına oturayım dedim. Flash oyun oynayayım derken orijinal Isaac'i buldum. Bu da onun videosu. Hadi bakalım orijinal Isaac oynayacağım. Normalde Isaac oynamıyordum bir süredir. Sıkılmıştım oyundan. Nasıl olacak acaba? Map var. Map hangi tuşta? Ha, map yukarıda varmış. Acaba bunda şey var mı ya? Gizli oda. O bunda var mı? Flash Isaac'ta var mı? Bilmiyorum. Ben bir aynen. Varmış. Hadi bakalım boss'a gidelim. Yemini kolay bu. Bak. Ananı avradını. Ölür müsünüz beyefendi? Teşekkür ederiz. Oğlum oyundaki şeylerin ne işe yaradığını da hatırlamıyorum bu arada. Neyse. Shop'a girse miydik? 20 tane gold'umuz olsun şu an. Ananı. Niye girdiysem. Tamam geldim. Ananı avradını. Lan. Allah razı olsun ya. Bir de bu yaratıkların menzili sonsuza kadar gidiyor mu? Gerçi bizim menzilimiz sınırsız değil. Onlarınkisi de değil büyük ihtimalle. Ya. Açılır mısın beyefendi? Teşekkür ederim. Bomba ittirme var mı acaba da denemeyeceğim. Vay bomba. Güzel. Vay bomba bir işe yaramadı. Normal bomba bir işe yarayacak mı? O da yaramadı. Ananı avrat. Korktum. Bir tane de anahtar var zaten. İlla shop'tan anahtar olması. Burada space bar iteminin dolup dolmadığını nasıl anlayacağız acaba?
Rapor. Neyse. Bu konuda konuşmayacağım. Gördüm. Ben normalde sevmem. Benim de kesinlikle değil. Lan oğlum, ananı s**eyim ya. Tamam. Monsters şey bir şey işte. Hadi bakalım. Evet. Eğer ki oyunun tam halini oynamak istiyorsanız illa Steam'den satın almanız gerekiyor. Yani Flash halde olsa illa oyuna para vereceksin.